Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk arasında geçen gün gerçekleşen görüşme özellikle uydu fırlatma ve elektrikli otomobil süreçlerini yakından takip edenler için heyecana neden oldu. Uzmanlar kritik görüşmeyi yeni bir dönemin habercisi olarak yorumladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk arasındaki görüşme farklı sektörlerde beklentileri yükseltti. Musk'ın sahibi olduğu şirketin uzay teknolojileri konusunda yetkinliğine vurgu yapan uzmanlar, Türkiye'nin bu tür işbirlikleriyle gelecekte fırlatılacak enerji uyduları için de önemli kazanımlar sağlayabileceği görüşünde. Türkiye son yıllarda savunma sanayinin yanı sıra iki farklı alanda daha kritik işlere imza atıyor. Bunlardan biri yerli ve milli otomobil TOGG'un üretim süreci, diğeri ise uzay teknolojileri konusunda kaydedilen gelişmeler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tesla ve SpaceX'in kurucusu ABD'li iş adamı Elon Musk'la görüşmesi bu nedenle farklı alanlarda heyecana neden oldu. Resmi açıklamada görüşme esnasında uzay teknolojileri başta olmak üzere farklı alanlarda işbirliğine ilişkin hususlar ele alındığı vurgulansa da konuya yakın kaynaklar başta elektrikli otomobil olmak üzere diğer konuların da gündeme gelmiş olabileceği düşüncesinde. Enerji Ekonomisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Gürkan Kumbaroğlu da görüşmeden son derece memnun olan isimlerden biri. Elon Musk'ın şirketi SpaceX'in 24 Ocak'ta tek bir roket fırlatımıyla yörüngeye 143 adet mikro uydu yerleştirerek yeni bir rekor kırdığını anımsatan Profesör Doktor Kumbaroğlu, uzay teknolojisinde küresel lider konumdaki şirket 8 Ocak'ta Türkiye'nin de 7. uydusunu uzaya göndermişti bilgisini paylaştı. Bu noktada Türkiye'nin gelecek dönemde SpaceX dahil olmak üzere başka herhangi bir şirketten uydu fırlatma hizmeti satın almasına gerek kalmayacağının altını çizen Kumbaroğlu şöyle devam etti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinesinde Türkiye'nin uzaya bağımsız erişimini sağlayacak mikro uydu fırlatma sistemi geliştirme projesi yürütülüyor. Bu nedenle yakın bir gelecekte kendi uydularımızı kendimiz uzaya gönderebileceğiz. Ben bu nedenle Erdoğan-Musk görüşmesinde farklı konuların gündeme gelmiş olabileceği kanaatindeyim. Türkiye'nin uzay teknolojilerinde öncü ülkeler arasında olması bir zorunluluk. Çünkü gelecek bu teknolojide. Eğer uzay teknolojilerinde önde olursanız enerji sektörü içinde çok büyük avantajlar elde edebilirsiniz. Çünkü bugün uzaya halen haberleşme ve gözlem uyduları gönderiliyor olsa da yakın bir gelecekte enerji uydularının fırlatıldığını göreceğiz. Bu sistemi kabaca uzayda güneş elektriği üretilerek dünyaya iletilmesi olarak tanımlayabiliriz. Bu konunun üzerinde çalışmalar son dönemde hız kazandı. Öte yandan Avrupa Uzay Ajansı buna yönelik bir kampanya başlattı.
İşte tam bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı ile Elon Musk arasındaki devam eden görüşmelerin Türkiye'nin bu teknolojiyi kazanımının enerji açısından da son derece değerli roller oynayabileceğini düşünüyorum. Ümit ederim ülkemiz son yıllardaki bu alandaki kazanımlarını artırarak devam eder. SpaceX, Space Exploration Technology Corporation Uzay Keşif Teknolojileri Şirketi, merkezi ABD'nin Kaliforniya eyaletindeki Hawthorne şehrinde bulunan Amerikalı bir uzay taşımacılığı şirketidir. 2002 yılında daha önce PayPal isimli internet cüzdanı uygulamasının da kurucularından olan Tesla Motor şirketinin CEO'su Elon Musk tarafından Mars'ın kolonileştirilmesini sağlamak üzere uzay taşımacılığının maliyetini düşürme hedefiyle kurulmuştur. Güney Afrika asıllı ABD'li mucit ve girişimci olan Elon Musk, kendi kendine yazılım programlayıp kodlamayı öğrendi. 12 yaşındayken kendi yazdığı Blaster isimli oyunu tasarladı ve daha sonra bu oyunu o zamanın parasıyla 500 dolara satarak bilişim sektöründeki ilk parasını kazandı. 1992'de Kingston, Ontario'daki Queen's Üniversitesi'nde 2 yıl eğitim aldıktan sonra ABD'nin önde gelen üniversitelerinden birisi olarak kabul edilen Pennsylvania Üniversitesi'nde işletme ve fizik okumak için Kanada'dan ayrıldı. Bu üniversiteden ekonomi alanında lisans diploması alan Musk, fizik alanında da yan dal diplomasının sahibi oldu. Kardeşi Kimbal Musk'la beraber yeni organizasyonlar için bir çevrim içi içerik yayınlama yazılımı olan Zip2 projesini hayata geçiren Musk, 1999 yılında bu girişimi 307 milyon dolar nakit ve 34 milyon dolar hisse senedi karşılığında AltaVista'ya sattı. Aynı yılın Mart ayında çevrim içi finans ve ödeme servisi olan X.com'un ortak kuruculuğunu yaptı ve ilerleyen aylarda PayPal'i oluşturdu. 2002 yılında bu girişimini ise 1,5 milyar dolara online alışveriş devi eBay'e sattı. 8 milyon dolara roket satın alıp bu hedefini gerçekleştirebilecekken 100 milyon dolar harcayıp SpaceX şirketini kurdu. Bu süreçte birçok zorluk ve sayısız eleştiriyle karşı karşıya kaldı. En yakınları tarafından anlaşılmadı, hatta iflasın eşiğine kadar geldi. Yine de hedefinden sapmadı ve bugün gelinen noktada SpaceX şirketi uzay çağında adeta yeni bir devrime imza attı. 28 Eylül 2008 tarihinde özel sektör tarafından finanse edilen ve yörüngeye ulaşan ilk sıvı yakıtlı roket olan Falcon 1 ile bir anda gündeme oturan SpaceX, 9 Aralık 2010 tarihinde Dragon isimli uzay aracını uzaya fırlatan, yörüngeye oturtan ve bu uzay aracını başarılı bir şekilde dünyaya geri getiren ilk özel sektör şirketi unvanını kazandı. Hemen ardından bu konu üzerine çalışmalarını artıran şirket, 25 Mayıs 2012 tarihinde Dragon uzay aracını bu defa Uluslararası Uzay İstasyonu'na yolladı ve istasyona araç gönderen ilk özel şirket unvanını elde etti.
22 Aralık 2015 tarihinde Falcon 9 isimli uzay aracının ilk aşamasını yere başarılı bir şekilde iniş yaptırarak uzay sektöründe herkesi şaşırtan SpaceX, 8 Nisan 2016'da bu defa daha zorunu yapmayı denedi ve uzay aracının ilk aşamasını su üzerindeki bir mobil istasyona başarılı bir şekilde iniş yaptırmayı başardı. Bu ve benzeri birçok ilki başaran SpaceX firması hem NASA ile hem de kendi bünyesinde projelerine ve çalışmalarına devam etmektedir. Son günlerde sosyal medyada gündem olan ve ilk başta UFO dahi zannedilen gökyüzündeki hareketli ışıklar aslında SpaceX şirketi tarafından uzaya gönderilen Starlink uydularıdır. Starlink, SpaceX firmasının yüksek kalitede geniş bant internet sunmayı amaçladığı projesidir. 24 Mayıs 2019 tarihinde Falcon 9 roketiyle ilk 60 uydu uzaya gönderilerek proje başlatılmıştır. SpaceX firması bu projeyi dünyanın her yerinden internet erişimi olarak tanıtsa da aslında esas amaç firmanın kuruluş amaçlarından biri olan maliyet azaltma ve hız politikasından başka bir şey değildir. Maliyet konusundaki en açık örneği şöyle ifade edebiliriz. Şu anda 5G'ye geçişte Amerika Birleşik Devletleri'nin döşeyeceği fiber optik kabloların maliyeti 150 milyar dolar olacakken Starlink projesinin SpaceX'e toplam maliyeti sadece 10 milyar dolardır. Starlink uydularını gece görmemizin sebebi ise güneşten gelen ışınların bu uyduların yüzeyinden dünyaya yansımasıdır. Aynı şekilde Uluslararası Uzay İstasyonu'nu da bazı gecelerde gökyüzünde parlak bir şekilde görebiliriz. Eğer sizler gece gökyüzünde çok hızlı hareket eden parlak bir cisim gördüyseniz bu cisim kayan bir göktaşı ya da Uluslararası Uzay İstasyonu olabilir.